Evet, yeni bir vlog bölümünden herkese merhaba dostlar. Tatlı su motorcuları burada mı? İzliyorlar mı? Yağmurda motor nasıl kullanılır adlı bölüm değil bu. <laughs> Ama mecburen yağmurda süreceğiz şu anda. Yine çıktık, Hasanpaşa'ya doğru yol alıyoruz. Bugün hava 9 derece İstanbul'da, oldukça bir yağış var sağanak bir şekilde. Bununla beraber işte kar yağışı bekleniyor yakın zamanda. Bugün akşam, belki yarın. Ondan sonra bu ne yapıyor? Hayırdır ya? Amaç ne acaba, onu merak ettim. Peki biz söyleşimize devam edelim. Şimdi yine Hasanpaşa'ya doğru yola çıktık. Son vlog bölümümüz güzel tepki aldı. Gayet güzel izlendi. Bundan da anlıyorum ki kitlemiz vlogları seviyor. Şuradan geçelim abi. AKTM avantajını kullanalım. Kitlemiz vloglarımızı seviyor. Ben de artık her çarşamba günü kanala bir vlog bölümü koyayım istedim. Ne yapıyoruz vloglarda? Sizlerle sohbet ediyoruz. Hem sürüşümüzü yapıyoruz hem sohbet ediyoruz. Şimdi bugün gördüğünüz gibi bayağı bir yağmur var İstanbul'da. Hani diyor ya, şair demiş ya, bu sabah yağmur var İstanbul'da. Gözlerim dolu dolu oluyor bilinmez niye diyor. Biz de diyoruz ki motorcular için, tatlı su motorcuları için bu sabah yağmur var İstanbul'da. Gözleriniz dolu dolu oluyor bilinmez niye? Çünkü motora binemiyorsunuz. Ama motora binen kardeşlerime selam olsun diyorum. Yine emekçi kardeşlerime, bu havala motosiklete binmek zorunda olan, keyfi olarak binmeyen kardeşlerime de selam olsun diyorum ve sürüşümüze devam ediyorum. Şimdi dostlar, bugünkü konumuz motosikletin güvenliği. Biraz motosiklet güvenliği hakkında konuşalım. Yani işte dünya para veriyoruz. Bir şekilde borçlanıyoruz, krediye giriyoruz, oradan buradan borç buluyoruz. Hayallerimiz var. Bu hayallerimize ulaşmak için de büyük küçük fark etmez, sevdiğimiz, binmekten keyif aldığımız bir motosiklet sahibi oluyoruz. Ve o motosiklete sahip olduktan sonra da artık bütün endişeler başlıyor. Çünkü motorumu nasıl koruyacağım? İşte maalesef hırsızlık, motosiklet hırsızlığı had safhada. Şuradan elcik ısıtmalarımızı da açalım da. Açtım aslında da bir tık daha açmak gerekiyor.
Dediğim gibi bundan sonra sorunlar <laughs> başlıyor, endişeler başlıyor. Eğer kapalı garajınız yoksa, kapalı bir yerde motosikletinizi muhafaza edemiyorsanız, kendinize özel bir garajınız yoksa, nereye bırakırsanız bırakın mutlaka motosikletin koruma altına alınması gerekiyor. Burada da tabii ki alternatifler belli. İşte ilk etapta ne var? Disk kilitleriyle başlıyoruz. Hani en ekonomik olabileceğini düşündüğümüz şeyler. Disk kilitleri. Disk kilitlerinden sonra disk kilitleri dışında işte yine U kilitlerle kullanılabilen yine zincirler var. Burada da çeşitli şeyler var, segmentler var. Yani ucuzu pahalısı. Daha sonra ne geliyor? Disk kilidi dedik, U kilit dedik, zincir dedik. Daha sonra da artık motosiklet takip sistemleri geliyor ki ben mesela turuncu takip sistemini kullanıyorum biliyorsunuz. Yani beni takip eden dostlarımız biliyorlar. Her iki motorumda da hem Voge'da hem bunda da turuncu takip sistemi mevcut. Dolayısıyla benim kafam biraz daha rahat oluyor bununla ilgili ama tabii ki ben turuncu takip sistemi var diye de hani işte gittiğim yerde motoru öyle başıboş bırakmıyorum. Yine işte bir U kilidim var benim. Armor marka zincirle beraber kullandığım. Bu U kilidi de yanımda taşıyorum. Yine hatırlatma kablosuyla beraber. Bunu da çok bilmediğim bir yerse, hani göz önünde değilse motosikletim, bunu da kullanıyorum. Yine benim motorumda şey de var. Turuncunun alarm sistemi de var. Dolayısıyla alarm sistemiyle beraber de hani adam müdahale etmeye kalksa ne olacak? Otomatikman ötmeye başlayacak alarm. Vallahi bugün rüzgar da var ha. Vay, bayağı sallıyor. Alarm ötmeye başlayacağı için adam müdahale etmekten vazgeçecek. Yani dolayısıyla aslında en güvenli olan şey şu anda en tapta olan, ilk etapta biraz maliyetli görünen ama aslında yıla yaydığınız zaman, yani şu anda bilmiyorum ne kadar fiyatı ama yanlış hatırlamıyorsam 5000 liralar civarında bir fiyatı var. 2 yıllık şeyin, turuncu aboneliğinin. Dolayısıyla bununla beraber motorunuzu en güvenli alabileceğiniz şekil bu. Tabii tek başına takip sistemi yetmiyor. Dediğimiz gibi disk kilitleri, U kilitler, zincirlerle bunun mutlaka takviye edilmesi gerekiyor. Çünkü hani hırsıza kilit dayanmaz, hırsızın işi zorlaştırılır artık diyoruz. Yani artık öyle durum. Hani her durumda hırsızın kilit dayanma şansı yok. Yani hırsız bir şekilde onun bir açığını bulup ne yapıyor? Bununla ilgili o açıktan faydalanıp yine motorunuzu çalmaya çalışıyor. Şimdi temelden başlayacak olursak ilk etapta ne vardı? Disk kilitleri. Şimdi disk kilitleri mutlaka diskinizin ölçüsüne uygun olması gerekiyor. Orada da içindeki pinler var, şeyler var biliyorsunuz. Pin çapları var, pim çapları. O pim çaplarına göre diskinizdeki olacak ölçüye uygunluğu almanız gerekiyor. İşte 10 milimetre, işte 6, 8, 10 milimetre gibi değişik ölçülerde var. Burada disk kilitlerinde kesinlikle ucuz malzemeyi tercih etmeyin dostlar. Yani hani ya böyle 1000 lira, 2000 lira falan disk kilidi olmaz. Yani olan olursa da o sadece böyle göstermelik bir şey olur. Dolayısıyla mutlaka bir kere SRA sertifikalı olması gerekiyor. Yani SRA sertifikası uluslararası bir sertifika ve dayanımının, yani bu disk kilidinin hedeflenmiş olduğu dayanımını sağladığı anlamına geliyor ki SRA sertifikası olmayan kilitlerden de uzak durun diyorum bu arada. Ama tabii ki tercih sizin. Yani hocam ben sadece göstermelik bir şeyler olsun istiyorum. Şey de çok önemli değil. Bu arada pinlock var ama hafif cam buğu yaptı. Onu da bir taraftan açmaya çalışıyorum. Ya bayağı fırtına şeklinde yağıyor. Dediğim gibi yani ben göstermelik bir şeyler istiyorum hocam. Dolayısıyla orada dursun, hırsızı caydırsın diyorsan valla takır tukur kırıyorlar abi. Kesiyorlar, kırıyorlar. Hiç umurlarına bile değil. Ben bayağı bir Hasanpaşa'da işte gelen, oraya gelenlerden işte güvenlik ekipmanı almak için gelenlerden çok hikayeler duyuyorum. Dolayısıyla eğer disk kilidi alacaksanız hakkını veren bir disk kilidi almanızı tavsiye ediyorum. Sonra U kilitler var. U kilitlerin avantajı hem zincirle hem de aynı zamanda disk kilidi gibi kullanabiliyor olmanız. Bu arada disk kilidinin kullanımında şöyle yanlış bir şey var. Zannediyorlar ki bu disk kilidi ortasında delikler var. Bu deliğe geçirmeye çalışıyorlar disk kilitlerini. Hayır, o deliğe geçmeyecek. Yani deliğe denk gelebilir, geçebilir ama asıl oradaki yarıklar var biliyorsunuz disk kilidi üzerinde. O yarıklara denk geliyor olması lazım. Hani boyutunu alırken buna dikkat etmeniz önemli. Yine alarmlı disk kilitleri var. Baktığınız zaman alarmlı disk kilitleri yine bir tık daha caydırıcılığı arttırıyor diyelim. Caydırıcılığı arttırıyor. Hani dokunduğu zaman öteceği için veya sarsıldığı zaman öteceği için o da size bir avantaj sağlıyor. Vallahi biz bugün yola çıktık ama hava da gerçekten berbatmış ya. Bayağı zor şartlarda kullanıyoruz şu anda. Evet, şöyle şu havalandırmaları açayım olmazsa. Şuralarda bir yerdeydi. Heh. Biraz hava geçsin kaskın içine.
Evet, mesela disk kilitlerinde de şuna dikkat edin. Benim başıma gelmişti, kestirmek zorunda kaldım. Kilitlediğiniz zaman, daha doğrusu disk kilidini söktüğünüz zaman SRA sertifikalılarda zaten bu yok, olmuyor yani olması gereken SRA sertifikalı gibi. Disk kilidini söktüğünüz zaman üzerindeki anahtarın çıkmaması gerekiyor. Yani anahtarsız kitleme yapamıyor olmanız gerekiyor. Anahtar olmadan disk kilidini kilitleyemiyor olmanız gerekiyor. Anahtar üzerinde olacak daimi, söktüğünüz zaman, taktığınız zaman, kilitlediğiniz zaman anahtarı çıkarabiliyor olmanız lazım. Bunun da avantajı ne? Bunun avantajı dostlar, anahtarı evde unutup da disk kilidini kazara bir yerde kilitleyip ayda anahtar neredeydi demenizin önüne geçmek. Dolayısıyla böyle bir durumda çünkü hani bayağı sıkıntılar yaşayabiliyorsunuz. Ben bir dönem NC varken, NC'de mi bir motorda başıma gelmişti. Anahtarı evde unutmuşum. Disk kilidinin anahtarı yok yanımda. Kilitledim tabii. Önemsemedim ama sonra baktık ki disk kilidi kilitli kaldı. Anahtar yok. Şehir dışındayım. Mecburen oradan işte bir şey bulduk. Ne deniyor? O taş maş jet bir şeyler diyorlar ya. Onu bulduk. Onunla kestirmek zorunda kaldık ki Allah'tan kesilebilen bir disk kilidiydi. Orada bizim işimizi kolaylaştırdı. Aha. Bak ayak kaydı şu an, görüyor musun? Riskler. Frenden ayağım kaydı. Evet. Demek ki bunlara dikkat etmek gerekiyor. Dediğimiz gibi bir de U kilitler var. U kilitler tek de satılabiliyor. Zincirle beraber de olabiliyor. Avantajı ne? Yine bunun alarmlısı alarmsızı var. Avantajı şu. U kilitle zincirle birlikte kullanabiliyorsunuz ya da zinciri evde bırakıp direkt disk kilidi olarak kullanabiliyorsunuz. Hepsinde mutlaka SRA sertifikasını aramanız gerekiyor. Ona dikkat edin diyoruz. Güvenlik açısından. Tabii bunun birkaçını kullanan var. Hem disk kilidi hem U kilit hem zincir. Aslında en güvenlisi o. Ama tabii bunların hepsini topladığı zaman şu bugünkü piyasada 10-15, yani iyi bir şey almaya kalksanız 10-15 bin liralara kadar çıkabilirsiniz. Dediğim gibi ben ne yapıyorum abi? Ben uzun senelerden beri turuncu motosiklet takip sistemi kullanıyorum. Ve çok memnunum takip sisteminden, motosiklet turuncudan. Güvenle motorumu bırakabiliyorum. Ama bunu tek başına yapmıyorum. Dediğim gibi eğer bilmediğim bir yerse, işte seyahatlerimde ise mutlaka hem alarmını aktif hale getiriyorum. Sirenini yani aktif hale getiriyorum. Hem de bir disk kilidiyle daha bir güvence altına almış oluyorum.
Öyleyse bizim Hayat Motorla Güzel kanal olarak tavsiyemiz dostlarımıza bir takip sistemi, bir de disk kilidi en azından oldukça caydırıcı bir önlem olması açısından sizi rahatlatacaktır. Tabii ki motorunuzun yine böyle çok göz önünde olmasını istemiyorsanız bir brandayla da motoru hani dikkat çekmemesi açısından bir brandayla da üstünü kapatmanız park olan yerde, park ettiğiniz yerde size bir avantaj sağlayacaktır. İnsanların direkt dikkatini ya da hırsızların dikkatini çekmesinin önüne geçecektir. 4 dereceye düştü şu an dostlar hava. Artık kar geliyorum diyor. Evet, camın <laughs> şeyin bu camı şu anda patladı dostlar. Pinloku. Bayağı bir buğu var. Araya demek ki hava alıyor. Buğu yaptı. Şu an elcik ısıtma olmasına rağmen ellerim üşüyor. İyice yükseltelim bakalım fayda edecek mi? Dün Decathlon'dan bir tane şey aldım. İç eldiven diye bir şey satıyorlar. Hani bu kayak mayak için falan. Onu aldım. Şu an eldivenim içinde bir de o var. Hani bir tık daha sıcak tutsun diye. Ama ona rağmen bayağı soğuk. Fayda etmedi. Parmak uçlarım yine üşüyor. Yani elim üstümde H2O eldiven var ellerimde. Onunla beraber baya baya fırtına var ya. Şu an oh. Bayağı gitmekte zorlanıyorum şu an. Bu da sizin için bir hani yağmurda sürüş <laughs> deneyimi olsun. Zorlu şartlarda sürüşümüz devam ediyor. Zorlu şartlarda sürüşümüz devam ediyor. Disk kilitleriyle ilgili ufak bir bilgilendirme yaptık bugünkü vlog bölümümüzde. Şimdi dediğimiz gibi kış, şu an en zor şartlarda İstanbul'da sürüyoruz. Zannedersem çok az motorcu şu an işi dışında, iş amaçlı, meslek amaçlı kullananlar dışında çok fazla motoruyla dışarı çıkan yoktur diye düşünüyorum. Mesela bizim bir arkadaşımız var, kulakları çınlasın. Yani bayağı da büyük bir motoru var. Şimdi izliyor bu bölümü de, ben biliyorum. İsmini vermeyeceğim. Dün böyle hafif bir yağmur yağdı. Hasanpaşa'da oturuyoruz. Eyvah yağmur, eyvah yağmur dedi. Ben de dedim ki hocam yani bu arada motoru GS. <laughs> Hocam dedim GS'ler yağmurda gidemiyormuş. Öyleymiş galiba falan dedim. Biraz takıldım kendisine. Sevdiğim bir kardeşim. Kulakları çınlasın. Dolayısıyla yani bu havalarda hani çok işiniz gücünüz yoksa, mecbur değilseniz sürüş çok keyifli değil işin açıkçası. Şu an benim mesela bu cam bayağı buğulandı. Burada şu an kaskım sınıfta kaldı abi. Onu söyleyebilirim. Bu arada tahmin ediyorum kameraya bayağı yağmur geliyor. Yapacak bir şey yok abi çekim için. <laughs> Onu engelleme şansımız yok. Hadi bakalım. Evet. Şöyle sağa çekil bakayım baba. Sağa çekil, bize yol ver.
Zaten zor şartlarda sürüyoruz. Evet, bazen de böyle deneme yapmak gerekiyor dostlar. Şimdi ben de eskiden çok yağmurda motosiklet kullanmayı seven birisi değildim. Yağmurlu havalarda işte böyle hemen bir korkardım, çekinirdim. Ya eyvah yağmur geliyor, ne yapacağız, ne edeceğiz? Ta ki bu sene değil, geçen sene Haziran ayında yapmış olduğumuz uzun yolculuk vardı. Uzun bir yolculuk vardı. 3550 kilometre. İşte Ankara, Sivas, Tunceli, Ovacık, Mardin, Şanlıurfa, Antep ve Kayseri üzerinden tekrar Ankara'ya dönüş yaptığımız ve oradan da İstanbul'a dönüş yaptığımız bir yolculuk vardı. Hatırlayacaksınız, Haziran ayında çok ciddi bir yağış geçişi olmuştu ülkemizde. Bu yağış geçişinde biz o sürüşte bayağı bir yağmur yedik ama işte ekipmanların iyi olması, yağmurluğun olması, hani orada artık ben dedim ki abi yağmurda bundan sonra ben motor sürerim, yani ekipmanın tamamsa yağmurda motosiklet sürmekte herhangi bir sakınca yok. Ve o eşiği aşmış oldum. Hani sizlerin de böyle motosikletle ilgili takıldığınız eşikleriniz varsa, yani şunu yapamam, bunu edemem dediğiniz şeyler varsa, hani derler ya korkunuzun üzerine gidin diye, üzerine gidin dostlar. Onu aştıktan sonra inanın çok daha rahatlayacaksınız. Bu yağmur korkusu olabilir, işte trafik korkusu olabilir, ne bileyim başka şeyler olabilir. İşte virajla ilgili hani tabii ki eğitim almanız gerekiyor ama yani bunları denemedikçe, vücudunuzu bunlara alıştırmadıkça o eşikleri aşamıyorsunuz. Mesela şu an sağdan ciddi rüzgar var. Poyraza dönmüş hava artık. Bunları aşamadığınız için de sürüşten çok keyif alamıyorsunuz işin açıkçası. Allah'tan bu havalarda işte hani otomobil sürücüleri de kendileri dikkatli sürdüğü için çok böyle abuk subuk hareketler, sağa sola kaçmalar falan olmuyor. O yönden hani en azından biz yola daha çok odaklanabiliyoruz. O anlamda iyi. Bir nebze bizi rahatlatmış oluyor bu durum. Ama yine de işte telefonla kullananlar falan var trafikte. Onlara dikkat etmek gerekiyor. Bu haftaki vlog bölümümüzde güvenlik önlemlerinden bahsettik. Motosikletimizi güvene almakla ilgili neler yapabiliriz, nelere dikkat etmemiz gerekiriz? Şöyle bir hatırlayabildiğimiz kadarıyla sizlerle paylaştım. Onun dışında işte yağışlı bir havada sürüş yaptık. Buradaki deneyimlerimi de aslında görmüş oldunuz. Onları da sizlerle paylaşmış oldum. Dediğimiz gibi Hayat Motorla Güzel kanalında artık çarşamba günleri vlog bölümü gelecek. Beğeninizi bekliyorum. Kanalımıza abone olmayanları abone olmaya bekliyorum. Ve tabii ki bundan sonraki bölümleri kaçırmamak adına da bildirim uyarılarını açmayı unutmayın diyorum. Her zaman dediğimiz gibi hayat motorla güzel, motorla kalın, hoşça kalın. Yeni bir bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.